Arkadaşlar çok önemli bir zamandan geçiyoruz. Cep telefonlarının keşfi gibi, internetin hayatımıza girmesi gibi çok önemli bir alet şu anda insan hayatına girmek üzere. Evimizin balkonundan veya bahçesinden fır diye uçabileceğiniz yeni bir alet çıktı. Hatta birkaç alet çıktı. Şimdi kısaca bu aletlerin hangilerini inceledik ve hangisine karar verdik? Bununla ilgili kısa bir bölüm izletiyorum sizlere. Back to the Future filminden hatırladığınız sahneler artık bunlar gerçek oldu. Bir buçuk dakikadan on dakikaya kadar değişen sürelerde değişik firmaların modelleri havada kalabiliyor arkadaşlar. Birçoğu jet motorlarla, bazıları da drone prensibiyle uçuyor ama hepsinde ayakta durabilmek için aynı denge sisteminden faydalanıyoruz. Eğer bizim sizlere öğreteceğimiz elektrikli skateboard aletini kullanmayı öğrenebilirseniz snowboard, jetboard ve waterboard gibi bunun türevleri olan yeni aletlerle de ayakta kalıp uçabilirsiniz arkadaşlar. İşin nirvanası, en son ulaşmak istediğimiz noktada bu arkadaşlar. Zapata'nın, bir Fransız milli sporcunun geliştirdiği aletler dizisinin en sonuncusu. beş tane jet motoru var altında. Toplam üç bin metre yüksekliğe çıkabiliyor arkadaşlar. on dakika şimdilik havada kalabiliyor ve yüz altmış kilo taşıyabiliyor. Şurada şöyle bir dönme hareketi yapmaya çalışayım ama düşebilirim de yani. Ne oldu oğlum? Sen de mi bineceksin? Sen de mi bineceksin Rocky? Gel oğlum. Yani bu kadar güzel biniyorum ki Halil senin de canın çekmiştir. Gel kardeşim. Gel. Gel kardeşim. O kadar güzel biniyorum ki yani bunu insanın binesi geliyor. Al ya. Hadi yak Rocky, hadi. Ver gazı. Tabii ya. Dön bakayım. Güzel. Aman yok. <laughs> Bravo. Harikasın. Ver gazı amına koyayım ya, inceldiği yerden kopsun. <laughs> Gayet iyi. Tamam baba, çözdün işi. Harikasın.
Aha. Bundan iyisi can sağlığı diyorum. Tamamdır birader. İşi çözdün. Orası sıkıntılı, öyle dik girdiğin zaman şey.
Tamam, evet. Şöyle gitsem daha iyiydi. Dur. Ha.
Dereyi geç, dereyi geç. Sorun değil ya. İstiyorsan şu de- deponun içindeki mer- şey çok harika da orada ışık yok ama.
Bence evet, ışık yok. Abi yok.
Boş ver. Güzel. İkinci günü mü, üçüncü günü mü herifin ha daha. Çok hızlanma. <laughs> Siktir amına koyayım ya. Frene basarak. Frene bas, bir birine çat öbürüne ondan sonra hemen. Frene basıyorsun değil mi? Hah, tamam. Güzel. Evet.
İşte bu.
İşte uçmanın sanatı.
Uçacağız.
Aynen. Evet. Harika. Sonraki bölümlerimizde elektrikli skateboardla kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Gelin şimdi sizi Mızaçtili adlı firmama götüreyim.